Nedenini bilmiyorum ama az önce burada biri varmış gibi hissediyorum. Sanırım ses de dikkatimi dağıtmak için çıkarıldı. Acaba kim? Tara veya Aarohi olabilir mi? İkisinden biri. Saat de çok geç oldu. Biraz dinlensene Deep.
Netra, ne oldu?
Deep, pencereyi kapattım da. Biliyor musun annenin şu an burada olduğundan haberi yok. Ne zamandır seni bekliyordu. Hadi gel birlikte gidelim.
Ne kadar doğru söylemişler. İki düşman bir araya geldiği zaman çok iyi arkadaş olabilirmiş. Dostlukları da bütün dünyaya meydan okuyabilirmiş. Doğru söylüyorsun Tara. Aramızdaki düşmanlıklarımız kadar aramızdaki arkadaşlığı da ileriye taşırsak o zaman Deep'in bizim karşımızda en ufak şansı kalmayacak, değil mi? Şimdi ona çalıştığını düşünmeye başlayacak. Tüm planlarımızı ona anlattın. Şimdi Deep düşünsün bakalım. Biliyorum Netra. Şu anda Deep'e destek olanın kim olduğunu bilmek için can atıyorsun. Ben mi Tara mı? Ama bunu asla öğrenemeyeceksin. En azından ben gelip sana söyleyene kadar.
Deep sen burada oturup bekle. Ben sana kahve yapayım.
Bekle. Kahveye değil sana ihtiyacım var. Burada kal. Benim yanımda.
Deep, senin elin nasıl yandı?
Önemli değil. Boş ver.
Ben hemen gidip bir merhem getireyim.
Seni anlamak gerçekten çok zor Deep. Bazı zamanlar çok çocukça ve masum görünüyorsun ama bazı zamanlarda çok kurnazca davranıyorsun. Kimsin sen? Hangisi senin gerçek yüzün?
Ben ne yaptım? Deep gerçekten körmüş. Eğer benim yüzümden ona bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim. Ondan intikam alacağım ama böyle değil. Bir kez daha bu hatayı yapmayacağım.
Deep, artık uyuman gerekiyor. Ben hemen geliyorum.
Bekle. Nereye şimdi?
Düşündüm ki gidip anneme bir bakayım. Hemen döneceğim.
Netra, adım kadar eminim. Ofiste yanımda kimin olduğunu öğrenmek için can atıyorsun şu anda. Ama boşu boşuna çabalıyorsun. Çünkü hiçbir şey öğrenemeyeceksin.
10 dakikaya buluşalım. Yine aynı yerde.
1 milyar rupi mi?
Evet. Ve Deep Singanya'nın ona yardım etmesini istiyor. Onun onayı lazım.
Singanya çok güçlü ve zengin bir iş adamıdır. İsterse Deep'in işini hemen halleder. Ama duyduğum kadarıyla da çıkarı olmadan asla yapmaz bunu.
%10. Deep çektiği kredinin %10'unu Singanya'ya verecek.
Bu çok önemli. İnsanlar bunu öğrenirse büyük bir skandal patlar.
Sanmıyorum. Kimsenin adının lekelenmesini istemiyorum. Ben Deep'in bu parayla ne yapmak istediğini bilmek istiyorum sadece. Kadınlar için ücretsiz eğitimler verecek kurs merkezi kurmak istediğini söylüyordu. Ama ben Deep'i çok iyi tanırım. Belki her türlü oyunlarla bankayı ve Singanya'yı kandırabilir. Ama beni değil. Ne yapmak istediğini öğrenecekken kayıt kesildi. Bütün plan mahvoldu. Büyük ihtimalle bunu yapan da ya Tara'ydı ya da Aarohi'ydi. Deep'e yardım eden kişinin kim olduğunu en kısa sürede bulmamız gerekiyor. John, bilmiyorum. Önce bunu öğrenmemiz gerekiyor. Sonra Deep'in kafasındaki planları da öğreneceğim. Bundan sonra Deep, Tara ve Aarohi'ye göz kulak ol John. Bir şey öğrenirsen bana hemen haber ver. Çok yakında bütün sırlarını öğreneceğim Deep.
Hakkında öğrenmek istediğim çok şey var. O yüzden suya sakinleştirici karıştırdım. Hemen etkisini gösterecek. Sonra da gerçeği söyleyeceksin.
Beni kandırarak bana sakinleştirici verdiğin gibi, ben de aynı şekilde sana sakinleştirici iğne yaptım. Şimdi ikimiz de sersemiz. Hiçbir şey hatırlamayacağız.
Gerçekten göremiyor musun?
Evet Aarohi. Gerçekten de göremiyorum. Ama görenlerden daha keskin bir görüşüm var Aarohi. Herkese göz kulak oluyorum. Birinin kalbinde ne olduğunu görebilecek kadar keskin görüşlüyüm.
Benim kalbimde ne var?
Aşk. Çok fazla nefretin arasında çok fazla aşk var.
Senden daha aptal birini görmedim deyip seni sevdiğimi mi düşünüyorsun? Ben artık seni sevmiyorum deyip sadece nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Şu dünyada en çok nefret ettiğim kişi sensin Aarohi. Ama hepsinden de çok seni sevdim.
Sen beni sevmiyorsun Deep.
İşte, istesen bile benden uzaklaşamazsın. Sanırım kader de bunu istiyormuş.
Bırak beni. Bırak dedim.
Bir dakika Aarohi. Aarohi.
Ne yapıyorsun?
Seni bekliyordum. Görüntüleri aldın mı?
Toplantının kaydı burada. Bunda toplantının hepsi kayıtlı. Zor aldım.
Aferin.
Şimdi gerçek niyetini söyle. Ondan sonra düşüneceğim.
Benim...
Tam da gerçek planını açıklayacakken biri onu arayıp uyarmış. Arayan Tara ya da Aarohi olmalı. Umarım çok yakında hainin kim olduğunu öğrenebilirim.
Alo?
Eğer ihanet edenin kim olduğunu öğrenmek istiyorsan, akşam 6'da Kali Mabedi'nin arkasına gel.
Alo? Kimsin? Alo? Alo? Arayan kimdi acaba?
Neden buradayım? O iğneden sonrasını hatırlayamıyorum. Alo?
Beni iyi dinle. Birisi sana karşı komplo kuruyor. Eğer kim olduğunu öğrenmek istiyorsan 6'da Kali Mabedi'nin arkasına gel. Her şeye kendin şahit olacaksın.
Sen kimsin? Ne komplosu? Alo? Kim bu şimdi? Beni niye uyarmak istedi ki? Her kimse, şu an hiçbir risk alamam.
Hey! Hey!
Onu sıkıca tut.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Bırakın beni. Bırakın dedim. Bırak dedim.
Çok soru soruyorsun. Şimdi cevap vereceğim.
Kaçın!
Öldürecek. Kaçın hadi.
Kaçın!
Söyle. Seni kim gönderdi? Konuş!
Aarohi'ydi.
Demek beni öldürmek için tuzak kurdun Aarohi. Ama maalesef başarısız oldun. Yaptığın bu şey için sana uygun bir cevap vereceğim.
İnanılmaz. Zekice bir adamdı. Singanya gibi bir adamla kısa zamanda anlaştınız.
Zor olmadı. Singanya gibi açgözlü bir adamı satın almak çok zor değil. Bu kredi onaylandıktan sonra o zaman tüm kontrol benim elime geçecek.
Merhaba Bay Deep.
Merhaba Bay Singanya. Tam sizden bahsediyordum. Sizin hakkınızda övgüler sıralıyor.
Teşekkür ederim. Müjde. Kredi başvurunuzun onayı için dosyaya imza attım. Birkaç güne krediniz onaylanır. Hayırlı olsun.
Sağ olun. O zaman yeni ortaklığımız hayırlı olsun.
Sağ olun.
Kutlamalıyız. İçeri buyurun.
Bunu çok isterdim. Başka zaman. Bugün işlerim var. Kusura bakmayın.
Tabii Şira.
Evet.
Bay Singanya'ya eşlik et.
Buyurun.
Kim o? Şaka mıydı bu? Aarohi. Aarohi. Aarohi ne yapıyorsun? Sana ne yapıyorsun dedim Aarohi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.